Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Bu yıl varoluşunun yetmişinci yıl dönümünü kutlamaya hazırlanan Yeni Yol Kültür Güzel Sanatlar Derneği ikinci kez yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı konserini düzenledi. Konserde farklı milliyetlerden ve Türkiye'den çocukların iştirak etmesi çocuklarda olduğu kadar yetişkinlerde de heyecanla karşılandı. Programın konsepti atamızın dünya çocuklarına emanet ettiği kardeşlik ve birlik mesajını yansıttı.
Bugün Uluslar Bayramı'nda, Gençlik Bayramı'nda yirmi üç Nisan'da çocuklar söyleyeceğini söylediler. İşte kendileri coşkuyla bu bayramı kutladılar. Biz de bu vesileyle beraber olduk. Bizim için önemli olan çocukların bu ilgisi, çocukların bu organizasyonu. Dilerim ki ilerideki böyle organizasyonlara çok daha imza atalım. Hep beraber çalışmakla inanıyorum ki ilerideki günlerde de Ee, yalnız bugünkü gibi değil, hemen her gün çocuk bayramı olacaktır. Her gün yirmi üç Nisan gibi hep beraber kutlarız bu günleri. Çünkü önemlidir. Çocuklar bizim geleceğimizdir. Çocuklar e, e, bugün e, şenlenirse, bugün organize edilirseler, bugün hep beraber olursa yarın da hep beraber olacaktırlar.
Türkiye Cumhuriyetimizin e, Büyük Millet Meclisi'nin açılışının doksan sekizinci yıl dönümü vesilesiyle ve aynı zamanda e, bağımsızlık yolunda giden e, yolda en önemli taş olan bağımsızlığın ancak milletin egemenliğiyle kurtarılması ve bağımsızlığın milletin egemenliğiyle geleceği e, düsturuyla hareket eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, Türk çocuklarına armağan ettiği ve daha sonrasında da dünya çocuklarının bunu bayram olarak kutladıkları bu güzel günde hep birlikte Üsküp'te Ata Yadigarı, e, Ecdat Yadigarı topraklarda da bu bayramı kutlamak çok e, ayrı bir anlamlı ve coşkuluydu. Özellikle e, çocuklarımızın milli egemenliğe, halkın iradesine ne kadar sahip çıktıklarını ve bu doğrultuda yapmış oldukları e, bize gösterileri, oyunları, okudukları şiirleri, özellikle e, Tepeyüz'den kız öğrencimizin okuduğu İstiklal Marşımızın tüm kıtalarını gerçekten bizleri duygulandırdı ve e, bu bayram vesilesiyle Üsküp'te bu etkinliğin düzenlenmesinde ve Makedonya genelindeki aşağı yukarı bütün okullardan katılımla gerçekleştiren Yeni Yol Derneği'ne de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Yöneticilerini kutluyorum.
Gerçekten güzel bir kutlama gördük. yirmi üç Nisan vesilesiyle Ee, Ulu Önderimiz Atatürk bugün egemenlik, ulusal ve çocuklara armağan ettiği bir bayramdır. Yeni Yol bunun bir örneği oldu. Nasıl Makedonya'da bütün milletleri bir araya, bütün çocukları bir araya toplayarak bu güzel bir program yaparak gösterdik ki Türkler burada yapıcı bir unsurdur. Maksattır çocukları birbirine yaklaştırmak ve bu bayramı her bir çocuğa, sadece Türklere değil, bütün dünyadaki çocuklar barış olsun, çocuklar birbirini tanısın, bu savaşlar dursun, bütün çocuklar bu dünyada kardeş olsun.
Tepeyüzü İlköğretim Okulu'yla kardeş okul olduk. Erzurum'dan Üsküp'e bir köprü kurduk böylece. Bu yirmi Nisan'da kardeşlerimizle beraber olalım istedik. E, o kapsamda geldik ve çok da çocuklarımız heyecanlandılar. Burada da manastır gezimiz olacak. Manastır bizim için de çok önemli. Erzurum'un e, Cumhuriyet'in kuruluşunda ilk temeli atıldığı bir olması önemiyle son derece e, önemli bir şehir. Ama Manastır'da Atatürk'ün okuduğu askeri okul var. Çocuklarımız onu da gezecekler. O bakımdan bu yirmi Nisan daha da bir anlam kazandı. Buradaki programda ayrıca bir güzellik kattı. Ee, çocuklarımız da bir oyun sergilediler burada.
İkinci geleneksel olarak bu yirmi üç Nisan bir multietnik, karışık, karışık milletlerden, karışık insanlardan, okullardan ikinci, ikinci bu yirmi üç Nisan programını en iyi şekilde Türk halkımıza, aynı zamanda Makedonya, Üsküp çocuklarımıza da armağan olsun dedim bu yirmi üç Nisan programımız. Bu yıl inanın ki herkes memnun kaldı. Çocukların bir performansları çok iyiydi ve ilerideki gelecek yıl daha da bir kaliteli ve biraz daha geniş çapta yapmamızı isteriz.